Biri Nara Kalesi, biri onun karşısında Bigalı Kalesi, biri şu burunda Çamburnu Kalesi, biri bunun karşısında Köseburnu Kalesi. Bu kalelerin yapılma sebebi İstanbul'un güvenliğini korumaktır. Bu kalelerden önce dört kale daha yapıldı. İlk kaleleri Fatih yaptı 1462-63'lü yıllarda. Ondan 200 yıl sonra 4. Mehmet, Avcı Mehmet zamanında annesi Hatice Turhan Sultan yaptı 1657-59'da. Ondan 200 yıl sonra da bu dört kale yapılıyor 1807-1820'li yıllarda. Bunlar Osmanlı'nın kalbi olan, imparatorluğun kalbi olan İstanbul'a gidecek olan düşmanın buralardan engellenmesi, durdurulması amacıyla yapılmıştır. Kaleler yetecek mi? Yetmeyecek. Daha sonra kaleleri önünde ve kalelerin yanında hem Anadolu yakasında hem Rumeli yakasında topçu tabyaları yapılacak. Bunlar sabit olan, bakın kaleyi görüyoruz. 1800'lü yıllardan kalma. Bugün sadece bu halde kalıntılarını. Bir de topçular yerleştireceğiz. Sabit olan toplara tabya, hareketli olan toplara batarya diyoruz. Boğaz'ın her iki yakasında bunlardan çok sayıda olacak. Bunlar yetmeyecek. Denize mayınlar döşeyeceğiz. Düşman gemilerinin geçmesini engellemek için. Deniz altına maniyalar koyacağız, tel örgüler, çelik hatlar sereceğiz. Denizaltılar geçmesin diye. Dolayısıyla bu kadar önlem, bu kadar tedbire rağmen düşman ne yapacak? Buradan geçmeyi deneyecek. 18 Mart 1918'de o dünyanın yenilmez diye bilinen donanması, İngiliz donanmasının yanına Fransız ve Rusların da katkı sağladıkları donanma buradan geçemeyecek. Bu tedbirler ve topçularımızın kahramanlığı onları ters yüz geri gönderecektir. Denizin 50 metre ile 100 metre arasında değişen derinlikleri var.
Ve Karadeniz'in az tuzlu suları üstten Akdeniz'e doğru akarken Akdeniz'in daha yoğun, daha tuzlu olan suları alttan Karadeniz'e doğru akıyor. Çift yönlü bir akıntı var ve özellikle lodosun yoğun olduğu zamanlarda saatte 5 ile 7 kilometre hızla bu akıntılar deniz trafiğini engellemektedir. Sağ tarafa baktığımızda bir şehitlik görüyoruz. Ağdere şehitliği burası ve 3000 civarında şehidimizin burada gömülü olduğunu biliyoruz. Cephede ağır yaralanan, oralarda tedavi edilmesi mümkün olmayan yaralılar şehir merkezlerindeki hastanelere götürülmek için buraya taşınırlar. Ancak burada şehit olanlar buraya gömülür. Yine sağ tarafta bir Mehmetçik, meşale ve dur yolcu yazısını görüyoruz. Dur yolcu, bilmeden bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın vatan kalbinin attığı yerdir. Issız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Düşün ki aş olan kan, kemik ve etin yaptığı bu tümsek amansız ve çetin bir harbin sonunda bütün milletin istiklal ve hürriyetini tattığı yerdir diyor Necmettin Halil Onan isimli şairimiz. Orası bir topçu tabyasıydı aynı zamanda gördüğümüz 1892 yılında yapılan ve günümüze kadar kullanılan, bugün de hala kullanılmakta olan bir topçu tabyası. Kilitbahir'e geldik. Kilitbahir'in yerleşim tarihi kalelerin yapımıyla başlıyor. Bakın kaleyi de görüyoruz. Hemen karşıda Anadolu yakasında da Çimenlik Kalesi var. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethi sırasında buradan Cenevizliler Bizans yönetimine desteğe giderler. 1453'te Fatih İstanbul'u fethetti. Döktürdüğü o muhteşem toplarla duvarlar, kaleler, surlar yıkıldı. Daha sonra Trabzon'un fethine gitti 1461'de. O dönemde de Trabzon Rum Pontus Krallığı'na destek gitti buradan Cenevizler, Venediklerden. İşte bu düşmanın hareketini engellemek, bu su yolunu burada kapatmak için bir kale buraya yaptırıyor, bir kale de karşıya yaptırıyor. Çanakkale Boğazı'nın en dar yeridir burası, 1250 metre civarında.
Önümüzde Tabip Hasan Paşa Camii'ni görüyoruz. 1700'lü yıllardan kalma. Kalenin etrafı 4,5 metre yüksekliğinde duvarlarla çevrili. İç içe iki kuleden oluşan kalenin dıştaki kulesi 18 metre, içteki kulesi 30 metre yüksekliğinde ve 7 katlıdır. Askerlerin bütün ihtiyaçları ve teçhizatları ikinci 30 metre yüksekliğindeki ve 7 katlı olan kulede bulunmaktadır. 500 civarında asker 3 ay boyunca kaleden dışarı çıkmadan burayı savunabilecek bir düşünceyle o dönemde yapılmış. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman 1541 yılında ön taraftaki kuleyi ilave eder. Ona da Kanuni Kulesi adı veriliyor. Tabi bugün burası kale müze olarak kullanılıyor. Bizim yine önemli bir denizcimiz ve haritacımız olan Piri Reis, kendisi Gelibolu'ludur. Kitabı Bahriye isimli kitabını burada yazmıştır ve ona ait içeride yine özel bir bölüm vardır. İstanbul fethedildi. Kalelerle, surlarla, duvarlarla korunuyordu ama o duvarlar yıkıldı, surlar yıkıldı, kaleler, kuleler yıkıldı. Ondan sonra yeni bir savunma sistemi ortaya çıktı. Macar asıllı Baran de Tóth isimli bir mimar bu savunma sistemini geliştirdi. Osmanlı onu buraya davet etti. Onun burada yapmış olduğu planlamalara göre 1700'lü yıllardan 1900'lü yıllara kadar bu savunma sistemi geliştirilerek bu hale geldi. Bu beton platformların her birinde bir top var ve 16 top bulunuyor deniz muharebeleri sırasında. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde yaşanan o olaylarda. Sağ tarafta yine bir topçu tabyası var. Rumeli Hamidiye tabyası, ağaçların arasında iki tane uzun menzilli top var o dönemde. Ancak bu toplar deniz muharebelerinin daha başlangıcında aldığı mermilerle topun birinin ateşleme mekanizması bozulmuş. Biri de namlusu yara almış. Dolayısıyla deniz muharebeleri sırasında en çok güven sağlayamamışız. 33 mermi atıyor namazgah tabyası. Mermi sarfiyat tutanaklarından öğrendiğimiz kadarıyla 99 mermi atıyor Rumeli Mecidiye tabyası. Burası Seyit Onbaşı'nın da görev yaptığı Rumeli Mecidiye tabyasında şimdi ineceğiz. Hep birlikte buraları ziyaret edeceğiz. Hiçbir tarafa sapmadan, kaybolmadan birbirimizi hediyelik eşya almayı düşünüyorsanız öğlende bir saat ya da daha fazla bir süre vereceğiz. Yemek molasıyla birlikte köyde çok daha fazla var bunlardan. Orada seçme şansınız daha fazla. Oralardan bakalım. Yani bireysel.